Düt düt. Tıs. Evet, evet arkadaşlar, bugün sizlerle şekilleri öğreneceğiz. Hadi öncelikle bir üçgen yapalım. Bu bir üçgen. İşte üçgenimiz sarı renk. Şimdi size mavi bir kare yapacağım. Bunlar manyetit puzzle'lar. İşte ma mavi renk burada. Bunu da koyalım. Bir iki tane daha mıknatıs alalım. Hı. Bu da mavi bir kare. Şimdi size yeşil bir altıgen yapacağım. Üçgenin üç köşesi, karenin ise dört köşesi vardır. Şimdi size bir altıgen yapacağım. Şey, baklava dilimi yapacağım. İşte bu baklava dilimimiz yeşil renk. Bu, bu şeklin dört köşesi var ve yeşil renk. Şimdi size kırmızı bir tane dikdörtgen yapacağım. İşte dikdörtgenimiz kırmızı olacak. Dikdörtgenin dört tane köşesi vardır. Ve bu dikdörtgen kırmızı olacak. İşte dikdörtgenimizi yaptık. Kırmızı bir dikdörtgen. Şimdi, şimdi size bir altıgen yapacağım. Bu altıgenimiz hangi renk olsun? Bu altıgen sarı renk olsun. İşte sarı rengimizi aldık. Size bir dikdört şey altıgen yapacağım. Altıgenin altı köşesi vardır. İşte size bir altıgen yaptım. Bu bizim